Evet, saygıdeğer müşterilerimiz ve sayfa takipçilerimiz, SMX susuz motor yıkamayı deneyeceğiz. Antistatik özelliği sayesinde toz iter, uzun süre kirlenmez. Kauçuk plastik bölgeleri korur, parlatır. Elektrik elektronik aksamına gönül rahatlığıyla sıkabilirsiniz. Yalıtkanlık özelliği sayesinde araç beynine gönül rahatlığıyla sıkabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi alıyoruz. Sadece 15 saniyenizi ayırmanız gerekiyor SMX susuz motor yıkamaya. Şu şekilde. Araç motoru soğukken uygulamanız gerekiyor. Suyla yıkanılması önerilmeyen bütün araç motorlarında gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ve sonuç BULUT KİMYA farkıyla araç kozmetik markası, aracını sevenlerin markası, araçlarınıza değer katmak isteyenlerin markası. Ve sonuç gördüğünüz gibi yapmanız gereken tek şey sıkı bez yardımıyla silmek olacak arkadaşlar. Bu kadar. Çok kısa bir zamanınızı alacak. Çok kaliteli bir sonuç elde edeceksiniz BULUT KİMYA farkıyla. Ve sonuç. SMX susuz motor yıkama.